Merhaba arkadaşlar, zamirleri bitiriyoruz artık. Zamir çeşitlerini bitiriyoruz. Şimdi belgisiz zamirler ve soru zamirleri kaldı. Sözcük düzeyindeki zamirlerden bu ikisi kaldı. Şimdi belgisiz sıfat diye bir şey var mıydı? Vardı. Şimdi belgisiz zamirler. Belgisiz ne, neydi? Belirsizlik anlamı taşıyacak. Kim oldu, ne oldu, kaç kişi oldu belli olmayacak. Bak, bazı sözcüğü. İsimle beraber kullandığında bazı insanlar dediğinde sıfat. Ama bazıları dersem zamir. Birkaç kitap dersem sıfat, birkaçı dersem zamir. Çoğu insan dersem sıfat, insanların çoğu dersem zamir. Ya aynı mantık devam ediyor burada da. İsimle beraber kullandığımda sıfat, tek başına kullandığımda zamir. Biraz, birkaç, birçok, hiçbir, herhangi sözcükleri. Tek başına kullandığımda zamir oluyor, isimle beraber kullanırsam sıfat oluyor. Bak biri, kimileri, herkes, kimse, birazı, özellikle şey sözcüğü, bakın yıldızlıyorum. Şey sözcüğü zamirdir. Bir ara bunun isim olduğunu falan iddia edenler oldu. Çıkmış bir tane Ö S Y M sorusu var. Orada da isim olarak kabul etti ama sonuç itibariyle Türk Dil Kurumu ha, şu anda şey sözcüğünü zamir olarak kabul ediyor. Zamirdir de zaten. İşte çoğu, öteberi, şey, bu sözcükler zamirdir, belgisiz zamirdir. Tek başına kullanıyorsak zamir, isimle beraber kullanıyorsak sıfat. E geldik soru zamirlerine. Biz soru sıfatlarının tanımını beğenmedik, değiştirdik. Varlıkları soru yoluyla belirten sıfatlardır diyeceğimize cevabı sıfat olan sorulardır dedik. Burada da aynı şeyi yapalım. Varlıkları soru yoluyla yerini tutan zamirlerdir diyeceğimize cevabı zamir veya isim olan sorulardır diyelim. Bak mesela hangi renk dediğim zaman sıfat oluyor. Hani isim olmazsa sıfat olmaz mantığı var ya, burada da çalışıyor. İsme sorarsam sıfat ve tek başına sorarsam hangisini beğendin? Şunu beğendim. Bak cevabı zamir. Kaç soru dediğim zaman İsme sordum, sıfat oluyor. Soruların kaçı dedim. Soruların kaçı? Üçü, beşi, onu. Cevabım isim de geliyor, zamir de geliyor. O zaman burası zamirdir, soru zamiridir. Ne düşünüyorsun? Şunu düşünüyorum bak, zamir. Ne aldın? Elma aldım. Kim geldi? Ali geldi. Bak nerede olduğunu bilmek istiyorum. Cümlede soru zamirinin olması demek o cümlenin soru cümlesi olacağı anlamına gelmiyor. Daha önce de bahsettik sıfatlarda. Hatta şurada biraz daha detaylı konuşalım bunu. Bakın bir cümlede soru zamirinin bulunması demek o cümlenin soru cümlesi olacağı anlamına gelmediği gibi o zamirin soru anlamı katacağı anlamına da gelmez. Bak şu iki örneği inceleyelim. Daha önce de benzer şekilde sıfatlarda yapmıştık. Bu saatte kim gelmiş? Bu saatte kimin geldiğini öğrendin mi? Şimdi bu cümlelerden hangisinde soru zamiri vardır? Yaz bir kenara. Hangisinde soru zamiri vardır? Bu cümlelerden hangisinde soru anlamı zamirle sağlanmıştır? Hatırlıyorsunuz değil mi? Daha önce yapmıştık. Şimdi ilk soru. Hangisinde soru zamiri vardır? Sadece cümlede soru zamiri var mı yok mu? Bununla ilgilenmemi istiyor. Var mı? Var. Var mı? Var. İkisinde de soru zamiri var. Bakın.
Sözcük düzeyinde cevaplıyorum. Kim? Ali Ayşe. Kim? Ali Ayşe. Sözcük şeklinde cevap verdiğimde zamir veya isim olarak cevap verebiliyorum. Demek ki ikisinde de soru zamiri var. Peki iki, diğer soru neydi? Hangisinde soru anlamı zamirle sağlanmıştır? Hatırlıyorsunuz değil mi? Soru anlamı. Ya bu cümle şu anlama geliyor bu soru. Bu cümlenin soru cümlesi olmasını sağlayan şey zamir mi değil mi? İki yöntem kullanıyorduk. Bu saatte kim gelmiş? Cevap ver. Kim gelmiş? Ali gelmiş, Ayşe gelmiş. O gelmiş, bu gelmiş. İsim veya zamir olarak cevap verebiliyorum. Demek ki soru anlamı zamirle sağlanmış burada. İkincisine cevap verelim. Bu saatte kimin geldiğini öğrendin mi? Evet öğrendim ya da hayır öğrenmedim. Cevabı isim veya zamirle cevap vermiyorum. O zaman burada soru anlamı zamirle sağlanmamış. Bu birinci yöntemdi. İkinci yöntem olarak da kapatıyorduk şöyle. Soru anlamı gidiyor mu gitmiyor mu? Kapattım. Bu saatte gelmiş. Soru anlamı gitti mi? Gitti. Bak şöyle şunu kapattığımda soru anlamı gidiyor mu? Gidiyor. Bak zamiri kapattım. Soru anlamı gitti. Demek ki soru anlamı zamirle sağlanmış. İkincisini kapatalım. Bu saatte geldiğini öğrendin mi? Soru anlamı gitmedi. Boşuna kapattık. Soru zamirini kapatmama rağmen cümleden soru anlamı gitmiyor. Demek ki soru anlamı zamirle sağlanmıyor. Peki neyle sağlanıyor? Neyle sağlanıyor? Hatırlayın, daha önce de yapmıştık biz bunu. Bu saatte kimin geldiğini öğrendin. Soru anlamı gitti. Neyle sağlandı? Mi ile sağlandı. Yazdığımız bir notumuz vardı. Aynı notu tekrar yazmayacağım ama tekrar edelim burada. Neydi notumuz? Cümleye mi soru edatı girerse diğerlerinin borusu ötmez. Cümleye mi soru edatı girerse diğerlerinin borusu ötmez. Diğerleri kimlerdi? Borusu ötmeyenler. Soru sıfatı, soru zamiri, soru zarfı. Bak bu not şu anlama geliyor. Cümlede mi soru edatı varsa orada soru anlamını sadece mi sağlayabilir. O cümlenin içinde soru sıfatının, soru zamirinin veya soru zarfının bulunması o cümleye soru anlamı katabileceği anlamına gelmiyor. Mi varsa soru anlamını mi sağlar. Mi bunların ağ babası. Cümleye girerse diğerleri susar. O zaman ben şu soruyla karşılaştığımda bak hangisinde soru anlamı zamirle, sıfatla veya zarfla sağlanmıştır sorusuyla karşılaştığımda ne yapıyorum? Mi'li cümleleri eliyorum. Mi'li cümleleri eleyeceksin. Arkasından sıfat soruyorsa sıfat bul, zamir soruyorsa zamir bul. Şimdi şu sorularımızı bir çözelim. İşaret zamirlerine geri dönelim. Bak işaret zamirleri ikileme oluşturursa belgisiz zamir olur. Bak burada anlamdan gideceğiz. Mesela şu ve bu sözcükleri işaret zamiri mi? Evet. Bunun şunun sözleri dediği zaman kim bunlar? Belli değil. Belirsizlik anlamı taşıyor. Artık bunlar işaret sıfatı, işaret zamiri değildir. Artık bunlar belgisiz zamirdir. Zaten diğerlerinde yok. Bak para mara evet belgisiz zamir ama işaret sıfatından belgisiz zamire dönüşmüyor. Bu en başından beri belgisiz zamirdi.
Sonra burada kendi kendine dönüşlülük zamirlerini pekişti, ikileme yapıyor. Belgisiz zamire dönüşmüyor. Bak burada senli benli. Dur, e, zarfa dönüşüyor zaten burada. Kişi zamirlerini ikileme yaptı. Zarfa dönüştürdü. Sonra burada ikileme zaten zamir değil. Sadece cevabımız burada arkadaşlar. Bu ve şu sözcükleri işaret zamiri iken bunun şunun dediği zaman işa-, belgisiz zamire dönüşüyor. Evet, geldik soru anlamı zamirle sağlanmamıştır. Bak olumsuz soru kökü var, dikkat edin. Biraz önce ne konuştuk? Bu soruyu gördüğümde ilk bakmam gereken şey mi. Mi varsa ona bir bakmam lazım. Var mı? Var. Mi'nin olduğu yerde diğerlerinin borusu ötmez demiştik. O zaman cevabımız Bursa. Bu kadar. Bak diğerlerinde zamir var mı? Var. Bak kim? Burada da var kim. Burada neyi var? Burada nereden var? Burada ne anlat var? Hepsinde de soru zamiri var. Ama B şıkkında mi soru edatı olduğu için soru anlamı sağlayamıyor. Mi'nin olduğu yerde diğerlerinin borusu ötmez demiştik. Üçüncü soru hangisi zamir değildir demiş. E burada sıfat bağlantısına gideceğiz. Bak bütün gün ismi niteliyorsa nedir? Sıfattır. Bitti. İsim olmazsa sıfat olmaz. Büt, e, bak bu sözcükler ne demiştik? Tek başına kullandığımız zaman zamir, isimle beraber kullanırsam sıfat. Soruların çoğu zamir. Çoğu soru deseydi sıfat olurdu. Arkadaşlarımın nicesi. Burada zamir, nice arkadaşım deseydi sıfat olurdu. Öğrencilerin hepsi. Bak zamir. İşte sorunlarımızın birçoğu zamir. Birçok sorun deseydi sıfat olurdu. Evet arkadaşlar, sözcük halindeki zamirler bitti. Bir sonraki dersimizde de ek durumdaki zamirlerden bahsedeceğiz. Görüşmek üzere.